Ondan sevmem. Kar yağıyor buralarda diye yazmışsın son mektubunda. Kadehin elinde oturmuş beş yıldızlı bir mekanın maroken koltuğuna. Bakıyormuşsun camdan etrafı beyaz örtüye çeviren kara. Sırtım perk, midem kavi, tabii ki seyre dalacaksın lapa lapa yağan karı. Biliyor musun, ben hiç sevmem upuzun gecelerin yaşandığı kara kışı. Bırak yaşamayı, görmek istemem tipiyi, fırtınayı, karı. Ne varsa işte beni üşüten zemheriyi, boranı, ayazı. Çocukluğuma dönerim. Odunsuz, kömürsüz, sobasız geceler, baldırı çıplak gündüzler, babamın çaresizliği, annemin ıslak gözleri gelir aklıma. Uyuşur ayaklarım, kızarır kulaklarım, donar parmaklarım, buz tutar kirpiklerim, morarır ellerim, yeniden üşür bedenim, ondan sevmem senin keyfini çıkardığın karı, kışı, tipiyi, İnsanın iliklerine işleyen zemheriyi, boranı, ayazı. Ondan sevmem senin keyfini çıkardığın karı, kışı, tipiyi, İnsanın iliklerine işleyen zemheriyi, boranı, ayazı.